Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bugün sizlerle arkadaşlar e, Minecraft, e, Minecraft e, Efsanecraft'ın e, hangi sürümlerle oynayabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle size bir Minecraft Premium hesabınız olması lazım. Tamam. E, buraları geçiyorum. E, hesabınız falan. E, şimdi arkadaşlar ben diyelim bir Efsanecraft diyelim şuraya arkadaşlar. E, oynama sürümü, yani hangi sürümde oynamak istiyorsunuz buradan seçeceksiniz. Mesela ben e, sürüm olarak e, ne seçeceğim? bir sekiz seçelim. E, bazen hata verebiliyor. E, aklınızda olsun. üç gigabayt RAM verdim ve açalım bakalım. E, sıkıntı olacak mı? Hadi bakalım. E, bu arada ses biraz e, kısık geliyor sanki. seksen aldım. Aynen. Bu sefer daha hızlı ses. Daha fazla ses gelmesi lazım. Tamam. Bazen hata verebiliyor. Gördüğünüz gibi hata verdim. Ama şu e, Lebi modda hata vermez. Neredeydi Lebi mod? He. Lebi mod olarak e, indirelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, açılacak birazdan. Biraz bekletiyor bizi her zamanki gibi. Yani bu da normaldir. Şöyle bir açılsın bakalım. Hadi bakalım abi. E, bu çok e, değişik bir launcher arkadaşlar. Diğer launcherlara benzemiyor bu. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, gördüğünüz gibi e, bir Efsanecraft'a girelim. Bakalım bu sürümde uyumlu mu, yani bir sekiz sürümü e, uyumlu mu? Bakalım arkadaşlar, hep beraber görelim. Şimdi e, gördüğüm kadarıyla sorun yok. Gördüğünüz gibi en son V S atıyormuşum. Şeyde var, V S demişim. Şimdi arkadaşlar e, ikinci olaraksa ikinci olaraksa arkadaşlar e, versiyonunuzu bir sekiz olarak seçersiniz. Yani önerim arkadaşlar. E, hem burada da e, yeni arkadaşlarınızı mesela e, atıyorum, ne diyelim, Pro Mert. Ama bence olmaz yani. Çünkü gerçek yani oyunlarınızda sizin e, şey hesabınız olması lazım. Yani premiumlu hesabınız olması lazım. Büyük ihtimal Pro Mert'in yoktur yani, bu biliyorsunuzdur rehberlerden şöyle göstereyim hatta. Aynen. Şimdi kapatalım arkadaşlar. Ee, bir de sürüm, e, farklı bir sürüm var. Ee, bir nokta on, bir nokta iki. Herkesin önerdiği ve sevdiği sürümlerden bir tanesidir. bir on iki, iki gigabayt verdim. Hemen yükleyelim arkadaşlar. Fakat bunların e, indirmesidir falandır e, sıkıntı olabilir arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. E, Evet. Şimdi bunun yüklenmesini beklemeniz lazım arkadaşlar. Buraları e, keseceğim. Evet, neredeyse neredeyse e, bir e, bölümünü, büyük bir bölümünü bitirdi. Şu kadar e, kaldı arkadaşlar. E, yüklü. Bu da e, burada bir şey verdi bana. E, birazdan yani e, yarın saat onda arkadaşlar e, şey söylüyorum. Pireli olan hesaplara soruyorum. Offline olacaksınız arkadaşlar bir süreliğine, on beş dakikalığına e, Minecraft kendini bir güncelleyecek. O yüzden arkadaşlar o zamana kadar e, oynayamayacağız. E, o zamana kadar arkadaşlar bu e, sürümü kullanamayabiliriz. Bu e, şey geldiyse arkadaşlar. Bu arada arkadaş ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet. E, yani Efsane Craft için arkadaşlar herkes bu sürümü öneriyor. Ama ben bu sürümde e, oynamanızı pek tavsiye etmiyorum. Çünkü e, çünkü arkadaşlar e, bu yani işte bir on iki olan versiyon, yani bir on iki üstleri versiyonlar arkadaşlar e, don, donar, ne bileyim hata verir. E, bu tür sorunlar çok olur arkadaşlar. O yüzden bu sorunları öncelikle internetten araştıracaksınız. Ondan sonra istediğiniz e, serverlara girebileceksiniz yani. E, bayağı uzun sürüyormuş bu da ya. Bekletiyor gene bizi. Ama yani e, çok fazla bekletiyor ya. Neyse bu e, bu sefer tamamıyla kesin. Evet arkadaşlar neredeyse bitti. E, çok az bir bölümü kaldı ve yükleyecek arkadaşlar. Şöyle yirmi beş, yirmi altı olacak arkadaşlar ve sürümü yükleyeceğiz. Daha ilk e, başta yüklediğim için e, sorunlar çıkabiliyor arkadaşlar. Evet. Ve sonlandır. Evet. Ve artık yükleyecek arkadaşlar bundan sonrası. E, ama hata verme olasılığı da var tabi. Ama hata almadık herhalde. Evet. Hiçbir sıkıntı olmadan çalıştı. Şöyle e, açalım arkadaşlar oyunumuzu. Eee bakalım tam ekranla mı açacak yoksa bildiğimiz ekranla mı açacak? Yani ayar ayar yapmıştım ben de. Bekletiyoruz arkadaşlar. Yine bekliyoruz. Dediğim gibi bu tür sürümleri kullanmanızı pek önem e, pek e, şey vermiyorum yani pek e, önermiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sürümü indirdi. E, böyle girersek bakalım e, ne kadar F P S alacağız. E, o önemli. Biliyorsunuz F P S yani diğer adıyla max kare hızı. Evet.
Evet arkadaşlar, ee, hiç ee, bunda arkadaşlar biraz daha sorun var. Çünkü gördüğünüz gibi pingim iki yüz iki yüz gibi, ee, büyük ihtimal bunlardan bir sorun var. Yani on dört F P S'de falandır. Yani bunlar biraz düşük sürümler ama bir sekiz gibi sürümleri kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.